Tarih açıklandı. Kurtlar Vadisi yeniden yayınlanacak. Türkiye'de kült eser haline gelen Kurtlar Vadisi ekranlara geri dönüyor. Kurtlar Vadisi on beş Ocak iki bin üç tarihinde "Bu bir mafya dizisidir" sloganıyla Show T V'de yayınlanmaya başlandı. Yayınlandığı iki yıl boyunca adeta bir fenomene dönüştü.
Devlet için mi çalışıyoruz usta?
Devlet biziz Memati. Bizim üstümüz yok. Emir aldığımız yer yok.
O kadar ki esnaflar perşembe günleri dükkanlarını bile kapattı. Replikleri hala paylaşım rekorları kıran ünlü dizinin çekimlerine yeniden başlanacağı açıklandı. Başrol oyuncusu Necati Şaşmaz tarih verdi. Kurtlar Vadisi iki bin yirmi üç yılının başında, yani yirminci yılında yeniden izleyicilerle buluşacak. Yeni çekilecek kadroda hangi isimlerin olacağı ve hangi gün yayınlanacağı ise şimdilik merak konusu.
Buralara gelmek hiç kolay olmadı Can Polat. Çok sıkıntı çektik. Çok çile çektik. Kader bize pusuyu küçük yaşta kurdu. Hayat yol ayrımlarıyla dolu Polat. İlk yol ayrımımız en ağırıydı. En acısıydı.